Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Ben Batuhan. En son buraya girmiştik. Böyle bir markete. İçeri karanlık ve hiçbir şey gözükmüyor abi bu ne. Bu arada sniper'ıymış. Sniper severiz.
Oto mu aldı? Oto mu aldı?
Oto. Bunların skoplarını nasıl açıyorduk ya?
Ay bu ne? Şey sanırım orta yuvarlak var ya. Oraya bas bakayım.
Ay bayağı kötüymüş. Hemen üst kata mı?
Evet. Aynen aynen hemen üst kata. Toplanılacak şeylere bakın. Can falan bulursanız çok güzel olur.
Oo şey geliyor.
Bende can yok bu arada. Ne geliyor?
Zlatan geliyor abi.
Nerede abi? O kolay ya, onu öldürürüz. Daha şurada. Öldürdüm. Sen mi öldürdün abi?
Bak asit attı abi.
Güzel.
Cadıyı öldürsene.
Aga vur. Hah.
Öldü öldü.
Gelin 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 buradan karşıya. Bu yerdeki Deagle var burada, almak isterseniz. Ben Deagle'la devam edeceğim ya.
Cadıyı abi direkt öldürmemiz lazım bizim. En temizi.
Gelin abi.
Ne arıyor lan burada?
Ben ne yapayım baba? Vur şunu, vur. Yardım edin. Yardım edin ya, bu ne?
Bunları böyle öldüreceksin abi.
Bana vuruyor. Aha, defibrilatör buldum.
Nerede?
Burada M4 var, almak isterseniz.
Üste mi çıkmamız lazım? Yok ya. Ben sniper'ımdan memnunum şu an.
Yok yok, aşağı. Buradan aşağı. Aa, jokey.
Nereye gitmemiz lazım?
Buradan şu tarafa doğru gideceğiz. Sonra alarm aktifleşecek. Burada oto var bak, alırsan yerde. Sen hiç ondan mıydın?
Beni takip edin.
Lan Doğukan yanlışlıkla sana sıkıyordum ha.
Öyle yapıyor zaten.
Alışkınım hacı. Sıkıntı yok.
Bak şimdi. Bombaları saklayın. Abi bir dakika. Burada bomba var. Hatta iki tane. Hayır. Basayım. Bunu alacağım. Aga hemen ikinci kata gideceğiz ya. Aa dur, alarm bombasını alayım ben.
Ne oluyor lan? Nasıl ölmez o?
Kanka hemen şeyi kapatmaya gitmemiz lazım, haberiniz olsun.
Ha gelin buraya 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 gel gel gel.
Bekle bekle, ben geride kaldım.
Buradan devam edeceğiz.
Bekle.
La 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 şurada kol var kol var.
Ya ölmez şeymiş be. Öldü öldü. Şükür. Yani hiç ölmeyecek sandım. Ben şunu değiştireyim de.
Allah Allah. Lan Deagle'da 2-3 vuruyorum herife ya. Aa bu nereden çıktı lan? Buradaki ne? Balta. Geç abi. Nick gel usta. Öleceğim.
Aa bak burada teçhizat falan var. Yani mermiler.
Nick usta gel. Aga bu niye geliyor?
Doğukan Doğukan arkana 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 bak. Hunter geldi. Eyvallah.
Oha Nick aşağı ışınlanmış lan.
Nick keşke kendine de sağlık çantası kullansa ya, bu ne?
Kullanıyor ya.
Kullanır kullanır o kullanıyor. Ay içeride adam var.
Oh. Bak burada bir şey var. Üçüncü kata mı çıkmamız lazım?
Aynen öyle. Şu an.
Gel abi direkt çıkalım.
Nereden gittiniz? Hah, geliyorum geliyorum geliyorum.
Üçüncü kattaki yaşadıklarımızı hatırlıyorsunuz değil mi?
Alala düştüm düşeceğim.
Gel gel gel. Üst kata çıkmamız lazım. Şey. Doğukan.
Değil mi? Üçüncü katta yaşadıklarımızı hatırlıyorsunuz değil mi diyorum.
Aynen aynen.
Maalesef.
Az önce ben bir de aynı olayı yaşıyordum. Tara tara tara.
Aga, vurma artık vurma. Canım acıdı. Canım acıyor. Tüh.
Bura ne lan?
Aman. Tüh yakmasaydım lan. Geçerdik de.
Adam yolumuzu kapadı ya.
Neyse yanıyorlar. Oo şey geldi.
Ondan sonra gidiyor bana zombi diyor.
Hadi. Sen zombisin kanka sen. Sen yalancı bir zombisin ama. Bak görüyor musun? Hiç zombiyle uğraştın mı diyecektim. Ortalığı alalım. Ne oluyor lan?
Uğraşmıyoruz lan bu ne?
Hakan öldün öldün Hakan.
Lan öldüm ya. Sen var mı lan? Sen bir gün de sen bana bak.
Gel.
Yanman yok ya.
Gel abi gel buraya gel.
Aa! La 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 aralarına götürüyor.
<laughs> Tamam mı? Aralarına götürüyor diyor. Baba birini atlayarak aldı Batu.
<laughs> Ben aldım.
Lan basma hocam da basma.
<laughs>
Hocam da basma. Hocam da basma.
Ne alaka?
Teçhizat yok mu lan?
Gerçekten.
Aynı canı doldurmuyor mu zaten?
Hunter burada. Lan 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 lan. Oğlum denk gelen zombiye bak ya.
<laughs> Direkt kafana atlıyordum. Hard aldıydın ya, her taraf Hunter'dı.
He. Oradan oraya zıplıyorlar. Kuş gibi ha. Selamünaleyküm gençler. Arkadaşlar duyduğuma göre sayın ücretsizmiş.
Lan.
Al işte.
Aa. Aha. Eyvah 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 eyvah.
Ha, alarm bombası diyor. Alarm bombası.
Allah'a Allah Allah topla.
Alala kolcu charger charger.
Geliyor. Nerede? Tamam çok iyi.
Öldürdüm.
Çık. Temiz. Ay geliyorlar.
Ha, cadı.
Ne alıyor lan?
Cadı eğimleri alın abi.
Nerede?
Beyler bundan sonraki bölüm. Aa nerede?
Mermim bitti yalnız.
Gel annem gel. Gel.
Ha, burada burada üstte. 3.
Aga.
<laughs>
Lan.
Uğraş dur Hakan'la.
Oğlum. Nick can bassana lan. Allah için.
Gelin gelin sığınağa gelin gelin.
Nick. Nick can bas Nick. Nick Allah belanı vermesin ya.
Hurry up.
Can bassana ama.
Sığınağa gelin.
Boom boom boom. Gir abi. Gir gir gir. Nick gir lan.
<laughs> Bak bundan sonraki bölüm biraz daha zor.
Tamam.
Bir araba var. Arabaya benzin götürmemiz lazım. Depo depo. Aynı yerde.
Oo, iyi vurmuşum ha. Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. Videoyu beğenip bana destek çıkmak istiyorsan da kanala abone olabilirsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.